Bu akşam yemekleri ben yapacağım.
Neden?
Bundan sonra yemekleri ben yapmak istiyorum.
Ama sen yemek yapamazsın ki.
Yaparım Demir.
Peki, tamam. Ben burada mı bekleyeyim, içeride mi bekleyeyim?
İçeride bekle.
Tamam o zaman, sana kolay gelsin.
Ne yemek yapsam, tavuk mu haşlasam, yanına patates haşlarım ya da kızartırım. Gerçi en son patates kızarttığımda lisedeydim ve onları da yakmıştım ama Demir yemişti. Tamam, bu akşam tavuk haşlayıp patates kızartıyorum. Şimdi tencereye biraz su katayım, sonra üstüne tavukları koyayım. Tuzunu da en son mu atıyorduk ya? Neyse, tuzunu en son kaynadıktan sonra atarım. Şimdi patatesleri doğramak istemediğim için hazır patateslerden kullanacağım. Bunları kızartayım yağda. Tamamdır.
Her şey yolunda mı?
Yolunda Demir, gider misin?
Emin misin?
Eminim, gider misin?
Tamam, gittim.
Nasıl? Güzel olmuş mu? Güzel olmamış mı?
Hmm.
Et mi pişmemiş, patatesler mi kuru olmuş?
Bu zamana kadar yediğim en güzel et ve patates.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok güzel olmuş, çok beğendim.
Ben de tadına bakayım, çok merak ettim nasıl olmuş.
Olmaz. Hepsi benim. Sadece ben yiyeceğim.
Ama ben de açım. Kendime ayrı yapmamıştım. Hepsini aynı tabağa koymuştum.
Bu senin, bu kadarı sana yeter.
Gerçekten de güzel olmuş.
Dedim sana, bana neden inanmıyorsun?
Sana değil, kendime inanmıyorum.
Selin, sen her şeyde mükemmelsin. Yemek yapmayı henüz bilmiyorsun ama öğrenirsen şu an önümdeki tabaktaki yediklerim gibi en güzel yemeği de sen yaparsın.
Bundan sonra ben yapmayı düşünüyorum zaten.
Ben de yapıyorum.
O zaman bazen sen, bazen de ben yaparım.
Küçüklüğümden beri hep hayalim buydu biliyor musun?
Benim de.
11. sınıfa kadar senin peşinde koşmasaydım bu kadar ortak noktamız boşuna gidecekti, farkında mısın?
Benimle kavga etmekten başka bir şey yapmadın ki. Sürekli beni gıcık ediyordun.
Seni gıcık edersem beni seversin diye düşünmüştüm.
Ta ki 11. sınıfta aklın başına gelene kadar.
Aynen öyle.
Beni sevdiğini, bana iyi davranmaya başladığın günlerden sonra anlamaya başlamıştım.
Sonunda beraberiz ya, boş ver gerisini düşünme.
Haklısın ama ileride çocuklarımıza anlatacak kadar çok güzel bir hikayemiz oldu bence.
Çocuklarımıza anlatacak hikayemi, çocuklarımıza, bizim çocuklarımıza.
Evet, ama biraz erken konuştum.
İşte günümüzü aydınlatan okulun en çalışkan, pardon, bölümümüzün en çalışkan kızı geliyor.
Defne, sabah sabah abartma.
Neden? Bölümümüzün en çalışkan kızı olmaya karar vermiştin hani?
Evet, hala kararımın arkasındayım.
Göreceğiz bakalım en iyisi misin yoksa en sonuncusu musun?
Ne oldu? Seni geçerim diye korkmaya mı başladın?
Beni dersler konusunda geçebilirsin ama popülerliğim konusunda beni asla geçemezsin canım.
İngilizce'de en yüksek notu ben alacağım.
Selin, hedefinin olması çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim Dila. En azından senin gibi iyi kalple düşünen insanlar hala varmış.
Bana laf mı soktun sen?
Aa, üstüne mi alındım?
Senle uğraşamam Selin.
Benim rakibim de sen değilsin zaten.
Kahvaltı yaptınız mı? Benim karnım aç.
Benim de karnım aç. Hadi yemek yiyelim.
Ben gelmiyorum. Zayıflamak için bitki çayı var. Onu içmiştim. O bana tüm gün boyunca yetiyor.
Peki zayıfladın mı?
Başlayalı 1,5-2 gün oluyor. Nasıl zayıflayabilirim hemen?
Bence hiçbir işe yaramamış gibi görünüyor.
Az önce seninle tartıştığım için intikam mı alıyorsun Selin?
Aslında Defne'nin canını sıkmak için söylememiştim. Gerçekten içtiği çay işe yaramamış gibi duruyor. Hatta tam tersine yüzü çökmüş gibi duruyor.
Defne, aslında ben de söylemek istemiyordum ama Selin söylediği için söyleyeyim bari. Gerçekten biraz çökmüş gibi duruyorsun. Bu çayı içme bence.
Selin, sen hiçbir işe yaramamış diyebilirsin. Dila, sen de bana çökmüş gibi duruyorsun diyebilirsin. Umrumda değil. Çünkü ben zayıflıyorum, bunu da hissediyorum. Henüz tartıda zayıfladığım belli olmasa bile ben zayıfladığımı hissediyorum.
Peki yemek yiyor musun?
Hayır, hiçbir şey yemiyorum. Sadece çay içiyorum. Yani size bahsettiğim zayıflama çayından içiyorum.
Kızım sen manyak mısın? Nasıl yemek yemiyorsun? Sence yaptığın şey sağlıklı mı?
Kızlar bana karışmayın, tamam mı? Benim acilen zayıflamam lazım ve bu yöntemi bu okulda deneyip başarılı olan birkaç kız var. Yemekhanede onları konuşurken duydum. Zaten bu çayı da onların tavsiyesi üzerine aldım. Yani onlara bir şey olmamış. Bana da olmaz, merak etmeyin.
Bunu su verdiğin çocuk için mi yapıyorsun?
Evet ve o çocuğun bir adı var. Adı Furkan.
O seni böyle beğenmiş. Neden ekstra zayıflamaya çalışıyorsun ki?
Ayrıca zayıflamana gerek yok. Sen zaten zayıfsın.
Kızlar, siz beni anlayamazsınız. Hayal edin bakın şimdi. 5 kilo vermişim. Yani bu halimden daha inceyim. Ve bembeyaz bir elbise giyiyorum. Ve Furkan'a doğru yürüyorum. Furkan benden hoşlanıyorsa, ki bence hoşlanıyor. Neyse, beni o halde görünce benden biraz daha çok hoşlanmaya başlıyor.
Daha çocuğun nasıl bir insan olduğunu bilmiyorsun.
Nasıl bir insan olduğu önemli değil ki. Sonuçta benden hoşlanıyor.
Defne, sence bazı şeyler için onun senden hoşlanması yeter mi? Senin de ondan hoşlanman gerekmez mi?
Bu zamana kadar benden hiç kimse hoşlanmadı. Ama Furkan benden hoşlandı. Bence Furkan'la sevgili olmam için bu yeterli bir sebep.
Bu kız ne zaman akıllanacak? Umarım Furkan iyi bir insan çıkar.
Defne, daha sağlıklı kilo vermek için şöyle yap. Sen çayını yine içmeye devam et ama yanında yemek yemeye de başla. Ve her akşam okuldan sonra bahçede 7000 adım at. Yanına da 2-3 tane ip atla.
Ama hareket etmesi çok zor.
Furkan'ı düşün, Furkan için değmez mi? Hem bu sayede kilo vermeye çalıştığın süre de kısalır.
Tamam o zaman deneyeceğim bunu. Günlük 7000 adım ve 200 tane ip atlama.
Umarım yaparsın.
Bugün kilo vermeye çalışmamın 7. günü. Kızlarla sohbetimin üzerinden 5 gün geçti. Ve ben her akşam okuldan sonra bahçede 7000 adım atıp 200 tane ip atlıyorum. Normalde her şey iyiydi. Ta ki bugün gözlerim kararıp başım dönmeye başlayıncaya kadar.
İyi misin?
İyiyim. Sadece gözlerim karardı. Bir de başım döndü.
Defne benim ben, Furkan.
Furkan, senin burada ne işin var?
Arkadaşlarla basketbol oynuyorduk. Sonra senin fenalaştığını gördüm. Yanına geldim.
Furkan bana bakma. Ben şu an çok çirkinim. Yüzümde makyaj bile yok.
Defne her akşam buraya geldiğinde seni basketbol oynarken izliyordum. Hiç mi fark etmedin beni?
Gerçekten mi? Neden bana söylemedin? Pardon, mesaj atmadın.
Eğer sana söyleseydim işin büyüsü bozulurdu. Biliyorsun zayıflamaya kafayı takmıştın.
Ama ben bizi böyle hayal etmemiştim ki. Ben beyaz elbisemi giyecektim. Sonra sen beni görecektin. Of ya, hiç hayallerimdeki gibi bir buluşma olmadı.
Bence böyle de çok tatlısın. Beyaz elbiseyi giymene gerek yokmuş.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar beni fazla beklemesin, ben oyuna gidiyorum. Sen de bugünlük spor yapmayı bırakıp odana gidip dinlen.
Tamam, görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Sınıfta yüksek notları almam lazım ki Demir benim de akıllı olduğumu fark etsin. Şu an beni en çok zorlayan derslerden birisi İngilizce olduğu için yaklaşık 2-3 gündür sürekli İngilizce çalışıyorum. Ben bu kadar ders çalışmaya kendimi kaptırmışken Demir'in ders çalışmaması çok sinir bozucu. Dördüncü üniteyi kontrol etmeyecek misin?
Dördüncü üniteye bakmama gerek yok, biliyorum zaten.
Nasıl biliyorsun? Hiç çalışmadın.
Derste hoca anlatırken dinledim. Tekrardan dinlememe gerek yok, biliyorum.
Nasıl ya? Hoca anlatırken anladın ve bir daha tekrar etmene gerek yok mu?
Selin, ben senelerdir ders çalışıyorum. Bildiğim şeyleri tekrardan tekrar etmeme gerek yok zaten. Derste hocadan dinlerken tekrar etmiş oldum.
Çok gıcık birisin.
Dördüncü üniteyi tekrar etmediğim için mi gıcığım?
Evet, her şeyde bu kadar iyi olman beni sinir ediyor.
Benim gibi bir erkek arkadaşa sahip olduğun için sinir olmak yerine keyfini çıkar.
Zaten sen mükemmel olduğun için beni sürekli rencide ediyorlar. Ama görecekler. Ben seni de geçeceğim Demir Bey.
Daha fazla sohbet etmeyi mi tercih edersin, yoksa önündeki İngilizce kelimeleri ezberlemeyi mi tercih edersin?
Tabii ki İngilizce kelimeleri ezberlemeyi tercih ederim.
O zaman yüksek not almaya kararlısın.
Ben kaç günden beri ne için çabalıyorum acaba? Tabii ki yüksek not almaya kararlıyım.
Peki, cümle kurma sorularına geçtin mi?
Onlar da mı vardı?
Ders çalışıyorsun ama nasıl çalışıyorsun anlamış değilim.
Dila bana orasını söylememişti.
Bu aralar Dina'nın derslere kafasını verdiğini düşünmüyorum.
Doğru. Dila sürekli oyun oynuyor. Ahmet denilen çocuk vardı ya hani, senin oda arkadaşın, onunla.
Dina ile Ahmet'i sonra konuşuruz. Sen şimdi bu cümle kurmalara başlamamışsın bile. İstersen sana yardımcı olabilirim.
Yardımını istemiyorum.
Hatırlarsan lisede matematik dersini benim sayemde yükseltmiştik.
Biliyorum.
Şimdi de İngilizce dersini benim sayemde yükseltiriz işte. Ne var, benim gibi bir erkek arkadaşın varken kullanmasını bil.
Senin bana bir şey öğretmeni istemiyorum.
Nedenmiş?
Çünkü sensiz de bir şeyleri başardığımı gör istiyorum.
Senin çok yanlış düşünüyorsun. Sen zaten her şeyi kendin başarıyorsun. Mesela ben sana lisede matematik öğrettiğim zaman sen kendin başardın. İstesen öğrenmeyebilirdin. Şimdi de aynı şey İngilizce için geçerli. Ben sana sadece şöyle şöyle diye göstereceğim. Gerisi sana kalmış. Sen kendin başaracaksın.
Haklısın.
Ben öğretiyorum, değil mi?
Tamam, sen öğret. Madem istiyorsun.
Bak şimdi, İngilizce'de cümle kurarken ilk başa özneyi, sonra hemen yüklemi, en sona da nesneleri sıralıyoruz. Yiyeceğim şimdi bunu.
Evet, devam et, seni dinliyorum. Neden sustun?
Çok tatlısın.
Demir, ciddi olabilir misin? Burada ders çalışıyoruz.
Çok tatlı olduğun için dikkatim dağılıyor.
Ama böyle yaparsan ben İngilizceyi öğrenemeyeceğim.
Tamam, hadi devam edelim. Bu arada sana bir şey diyecektim.
Seni dinliyorum.
Biliyorsun bölümümüzün başkanı olarak konuşma yapacağım. Yeşim ve diğerleriyle birlikte günlerdir prova yapıyoruz. Yarın da asıl provayı yapacağız. Beni izlemeye gelecek misin?
Son provanız yarın mıydı yani?
Evet, yarın son prova olacak.
Bu demek oluyor ki Yeşim'le geçileceği vakitlerinde sonu yaklaşıyor.
Hem saçımı da biraz kestirip farklı bir şekil vermeyi düşünüyorum.
Ben de geleyim mi?
Hayır gelme, sana sürpriz olsun istiyorum. Provada görürsün saçımı.
Tamam o zaman, provaya geliyorum.
Öğle yemeğinden sonra salona gelirsin.
Tamam, hadi şimdi derse devam edelim.
Tamamdır. Bir dakika, kapanışı yapmadık.
Arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.
Eğer videoyu beğenirseniz daha fazla insanın önüne çıkarız. Bu sayede dizimizi daha çok insan izler.
Hem dizimizi daha çok insan izleyince 3. ve 4. sezonu da görebiliriz.
Bu videoyu beğenerek ve alt tarafa yorum yazarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.